Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Sümeyye'nin mutfağındayız tekrardan. Arkadaşlar. Sümeyye'nin canı şey istemiş. Şöyle göstereyim. Kuru dolma istemiş. Ben de evde bunlar vardı. Tabi bunların yenilerini yapıyor. Bunlar geçen seneden kalma biberlerimiz, patlıcanlarımız. Bunlar şimdi suyumuzda haşlayıp güzelce dolmasını yapacak arkadaşlar.
Evet.
Ee, dünkü videomda bir sürü arkadaşım, takipçilerimin hepsi Allah razı olsun, geçmiş olsun dileklerini etmişler. Görüyorsunuz gözüm şişti arkadaşlar. <laughs> Bir şey çıkıyor. Bugün tam şiş.
Kapı çaldı.
Hemen tamam hemen geliyor. Ana arkamdan geliyor. <laughs> Aha Abdurrahim geldi.
He.
Merhaba.
Selam.
Hoş geldin.
Merhabalar. Tamam kız, daha neyi çekiyorsun?
Gördüğünüz gibi sabah da yine hiç uyanmadım. Bugün de kaşıntı var. Sürekli kaşınıyor arkadaşlar. Herhalde artık bir şey çıkacak ha, belli olacak ucundan.
Hı hı.
Öyle.
Nazar falan demişler ama.
Nazar ettiler. Gel bir öpeyim de git.
<laughs> Sağ ol canım.
Asel.
İşte böyle arkadaşlar. Doktora da göstermedim. Kendinden geçer inşallah.
İnşallah.
Hemen e, iç harcı, iç harcımızı diyemedim hazırlamadan önce biberlerimi, çünkü patlıcan suyu karartıyor arkadaşlar. Şöyle biberlerimizi atalım.
Haşlayacağız.
Biber de niye az yapıyorsun abla derseniz patlıcan ağırlık verdik.
Acı.
Evet, biberler çok acı. Ee, damadım yiyemiyor. O hiç yiyemiyor daha. Sümeyye yerdi. Ben yine birkaç tane getirdim.
Yine biraz atıştırırız.
İçine renk versin. Önce bunlar güzelce haşlanacak. Şöyle karıştıralım. Sonra da patlıcanlarımızı haşlayacak.
Ben bunu normalde şey yapmazdım, fazla sevmezdim ama siz geçen yaptınız ya, o müthişti ya.
Aha. Evet, onun iç, iç harcını güzel böyle dolu dolu dolu, dolu hazırlarsa gerçekten lezzetli oluyor. Bir de ben o zaman şey koymuştum. Evdeki yaptığım sızgıttan koymuştum içine arkadaşlar. E, Sümeyye evde de yeter haşlamış, bu dolaba haşlı koymuş Asel için. Pratik olsun diye. Bir poşet haşlanmış et çıkardık. Onu ince ince doğrayacağım birazdan. İç harcımıza onu ekleyecek. <laughs> Biberlerin haşlanmış şeklini gösterelim. Görüyorsunuz kabardı. Bir yarım saate yakın kaynattım arkadaşlar. Bu güzel haşlanınca.
Çok acı yalnız.
Aha.
Gözlerimize gitti, genzime gitti ta.
Daha hiç yemeden değil mi?
Evet.
Gerçekten bu biber çok acı.
Ama bunu alt alta pişirince
He, acısı altta kalıyor.
acısı altta kalıyor. Biraz da buna bir acılık veriyor. Çok acılık, geçen yediğimiz çok acı değildi anne.
Aha.
Yiye, yiyebiliyorduk yani.
O zaman o zaman biber daha çok katlıydı. Bunu da az koyacak. Biber bunun iki katı vardı. Bunu hemen şöyle patlıcanlarımızda Atalım içine. Yeter mi?
Yeter herhalde anne.
Şöyle yine de seviyorsunuz. Bunu soğuda iniyorsun ben ya sonradan.
Aynen.
Şöyle bastıralım. Efendim oğlum. Hı hı. Bu arada ben bunları haşlanana kadar boş durmuyorum. İç malzemelerimi doğradım. Şurada Sümeyye haşladı.
Evet şöyle.
Et var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu da şöyle küçük küçük doğrayacak. İçine lezzet versin. Çiğ etten daha iyi oluyor bu.
Ben bunu değil mi?
Hı hı, direkt çiğ eti koymuyor şeyin içine.
Haşlanmış et.
Hı hı. Ben evden unutmasam kavurma getirsem daha iyi olurdu ama unutmuşum.
Ben kavurma yapmadım. Ben de böyle etleri büyük büyük parça halinde koydum. O büyük parçayı çıkardığımda hepsini doğradım, haşladım. Kullanacağımı kullandım. Yarısını dolaba atmıştım.
Bu da güzel olmuş. Artık bunu da böyle küçük küçük doğrayalım. İç malzememizi hazırlıyor bir yandan.
Burada soğanlar, domates, biber, salçalar.
Burada üç tane domatesimiz var arkadaşlar. Burada dört tane biberimiz var. Koy biber. Onu da hemen soldu baksana, organik olduğu için.
Evet.
üç baş soğanımız var. Bir tutam maydanozumuz, bir yemek kaşığı şeyim biber salçası, üç dört yemek kaşığı dolu dolu domates salçamız var.
Biber salça, domates.
Geri kalan da hazırladıkça içini katarkana gösterir inşallah. Şimdi patlıcanlarımı, ana o kalmış.
Niye atmadın?
Pardon. Şimdi arkadaşlar patlıcanlarımı çıkarttım. Geri kalanını da yine tencereme koydum, ağzını kapattım. Şöyle göstereyim. Yumuşacık oldu. Bu burada soğuyana da ben şimdi iç malzemelerimi karıştıracağım.
Evet. Leğen vereyim mi sana?
Hı hı. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. Önce pirincimizi, bir su bardağı pirincimizi güzelce yıkadık. Şöyle koyduk. Burada bir tutam
Maydanoz.
maydanozumuz var. Onu da dökelim. İç harcı çok önemli arkadaşlar. İç harcını bol bol kullanırsanız gerçekten dolmamız çok lezzetli oluyor. Şurada şöyle
Haşlanmış et.
etimiz var. Kırmızı et.
İsteyen kavurma, Nazim dediği gibi. Ya da şey.
Soğan, soğan. Elimde soğan var.
Ha, soğan mı?
Ha?
Ben yağ zannettim.
Yok ya değil soğan.
Etin yağı zannettim.
Şöyle soğanımız var.
Küp küp küçük doğranmış.
Üç tane soğanımızı da doğradım.
Domates. Hı.
Bu neydi?
Fıstık.
Yer fıstığı.
<clears throat> Dolmalık fıstık.
Şurada şöyle üç tane domates, dört tane biberimiz var. Onları da doğradım. Hepsini katalım. Burada dört yemek kaşığı tepeleme dolusu salça. Önemli olan salça arkadaşlar.
Dolu dolu.
Burada bir yemek kaşığı biber salçası.
İyi. O da dolu dolu.
Şimdi buradan şöyle baharatlarımızdan karabiber, toz biber, sarımsak tozu, nane.
Nane.
Burada biraz tuzumuz var. Tuzu az kullanıyorum. Niye dersen arkadaşlar? Bizim şu biberimiz köy biberi, salçası çok tuzlu. Eğer tuzu da fazla kaçırırsak yemeğimiz tuzlu olur. Onun için ben tuzunu az kullandım. Siz salçanıza göre tuzunu kullanırsınız. Şimdi ben bunu güzelce ha, sıvı yağımıza getirin.
Sıvı yağ. Sıvı yağ.
Ben yoğurmaya kalkıyordum. Sıvı yağımız da şöyle bol olacak.
Bol bol. İçeriden çok lezzetli oldu. Hani sanki bir şey içi gibi.
Hı.
Pide içi aklıma geldi. Niyeyse.
Aynen. <laughs> Zaten dolmanın genelde. Ben bir daha şimdi şey alacağım.
Yağlı olur. Şöyle yapalım.
Sümeyye. E, zeytinyağı aldığımda şey alacağım.
Ne?
Bu hani sıcağa giren zeytinyağlar var ya.
Hı, sıcak soğuk.
Hı hı. Ondan alacağım. Çünkü ben zeytinyağı hiç kullanmıyorum.
Sıcaklar için mi?
Sevmiyorum kokusunu. Kokuyor diyorum ya. Benim zeytinyağı farklı demek ki.
Seninki soğuklar içindir. Hani bende de soğuk var.
He.
Yemeğe gitmiyor mesela.
Evet.
Salatalara.
Yemek ayrı oluyormuş.
Mesela zeytine falan yapıyorum ben. Zeytini şey yapıyorum, yağlıyorum. Güzel oluyor.
Şöyle bol bol salçamızı pirincimizle geri kalan baharatlarımızla güzelce karıştıralım.
Nazik videoda dediydi ya insan bunu çiğ çiğ bile yer diye.
Nazik e, kayınvalidesi yap yediği için o gerçekten çok hoşuna gidiyor. O da sen hı hı.
Onlar da güzel yapıyor ama anne.
Diyarbakır'da da güzel yapıyor dolmayı. Biz mesela ben Nazik'in kayınvalidesiyle tanışmadan önce bu dolmayı hiç yapıp yemediydik.
Onların her yemekleri güzel.
Onlar yapmışlar Nazik'in evinde. Ben de yedim, hoşuma gitti. Ondan sonra dolma yaptık işte. Geçen sene kuruttuk ya şeyi, patlıcanı.
Hı hı.
Artık patlıcanımız bitti. Nazik'in Diyarbakır'dan aldığı az bir patlıcan var benim evde. Bu sene inşallah bakalım. Bu sene de hiç denk gelmiyor. Benim işlerim hiç rast gitmiyor arkadaşlar. Yarın pazar yine kahvaltılık bir şeyler yapacaktım. Yarın da farklı işim çıktı. Çorum'a gidiyorum.
Hı, Ramazan Bey sünnet olacak inşallah.
Ramazan'ın yarın sünneti var. <laughs> Hayırlısıyla inşallah. Geç kalmış bir sünnet.
Okul var. Geçen sene pandemi dönemiyle olmadı herhalde.
Geçen sene bizim hastane pandemi hastanesiydi. Merzifon. Korktuk, götüremedik. Ondan bir sene önce randevu almıştım. Nazik'in Diyarbakır dükkan e, düğününe denk geldi.
O öyle olmadı.
Öyle iptal ettik. Şöyle biraz e, neyli suydu bu? Unutuyorum hanım.
Sumaklı.
Sumaklı su arkadaşlar. Buraya iki yemek kaşığı dolu dolu sumak koyduk. İki yemek, iki su bardağı da su var burada. Sıcak suyla beraber ıslattık. İç harcımızı yumuşatmak için biraz o suyumuzu kullandık. Geri kalanını pişirirken üzerine dökeceğiz aynen.
Üstüne dökeceğiz. Benim kafamda dışarıda kargo bekliyorum da. <laughs> Acaba kargo mu geldi ikide bir? Suyu çekti bile anne.
Hı hı, biraz daha dökeceğiz. Suyunu kareleştirelim ki dolgumuz güzel olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iç harcımız gerçekten çok güzel oldu. Şöyle sumaklı suyumuzdan biraz daha döküp pirinçlerimi biraz daha açayım.
Hı.
Hemen.
Pirinç yiyor değil mi anne?
Çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız. Değerli bacılarım. Buradan yeni gelen takipçilerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz ve büyük bir aile oluyor gitgide arkadaşlar. O kadar güzel yorumlar alıyorum ki Allah hepinizden bin kere razı olsun. Hiç böyle ummamıştım ben güzel bir dostluk yapacağımızı. Ama sizlerin sayesinde bir, he sizlerin sayesinde bir yerlere geldim arkadaşlar.
Ama işte kalbinin temizliği.
Allah hepinizden razı olsun. Tuttuğunuz dilekler inşallah kabul olsun. Şimdi dol, dolmamızı doldurmaya başlayalım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi tamamen masamıza hepsini getirdik. Şöyle bir tane daha karıştırayım. Şimdi şöyle şey yapanları, parçalananları ortasına ayırdım. Tenceremin altı yapışmasın diye tencereme dizdim. İki sıra patlıcanı doldurup en alt sırasına koyacağım. Biberimiz az olduğu için ortasına tadı geçsin, acılı tadı. Bir sıra olur herhalde. Ortasına yapacağım. Geri kalanı yine üst tarafına dolduracağım arkadaşlar. Şöyle. Zaten bu şeyin bir özelliği var. Az doluyor. Şu şekil.
Yarıya kadar.
He, şu şekil şöyle yarım koyuyor. Hatta biz birini Nazine keşke biraz daha çok doldursak dediydik, biliyor musun?
Hmm.
<laughs> Hep alışmışık ha çok çok doldurmaya bu şeyleri.
Evet. Dolma biber gibi olmuyor bu.
He. Şöyle. Ha şeyi söyledim arkadaşlar az önce. Araya kaynadı mı bilmiyorum da. Ramazan'ın sünnetini bu perşembe gün şey yapacaktım. Ben malzemeyi çok alıp kışlıklarımı yapmayı düşünüyordum. Ee, hastaneden randevu almıştık biz. Eylül'ün üçüne. Eylül'ün altısında okullar açılıyormuş. Biz de e, üç günde Ramazan nasıl olsa iyileşemez diyerek Çorum'dan randevu aldık hemen. Şeyini yaptıralım sünneti.
Devlet hastanesinde olacaktı.
Ha, sünnetini hemen
Devlet hastanesinde çok ileri attı.
geri attı.
Ondan sonra çok bayağı.
Çok geride. Yani arası üç gün okullarının açılma arası. Okuldan geç kalacak çocuk. Onun iyileşmesi bence on günü falan anca bulur.
Aynen.
Onun için biz de hemen randevusunu aldık dün. Bugün de şimdi Sümeyye'nin burada sağlık ocağından tahlillerini verdim. Tahlilleri orada yaptırmayacağım arkadaşlar. Ondan sonra bakalım yarın da sünnet şeyimiz var. Heyecanımız. Hayırlısıyla inşallah.
İnşallah. Kazasız belasız.
Amin amin. Ramazan'da korku nem yok. Şükür olsun. <laughs> Şöyle dolu dolu dolduralım.
Dün ben nerede gördüm ya? Bir tane şey programı var ya anne.
Ne? Bu bunu mu?
Kadir Ezildi'nin programı var.
He.
Yemek yapıyorlar şimdi. Önceden temizlik yapıyorlardı ya kirli evleri.
He, aynen.
Onlar yaptı.
Ben de izledim geçen şey. Bayanlar yine temizlik de yapıyor herhalde, hem de yemek yapıyorlar, değil mi?
Onu hiç görmedim. Ben yemeğe rast geldim.
Temiz, hem temizliğe puan veriyordu geçen.
Hmm.
Ben de görmedim programı şeysinde. Sonradan şeyini verip e, puan veriyorlardı. Temizliği ayrı, şey ayrı, yemeklerine, sofra düzenlerine.
He. Hmm.
Ben de izledim bir ara.
Orada e, nereli hangi bayan yaptı Sümeyye nereli?
Urfalı.
Urfalı bir bayan yapmış. Tabi de Sümeyye ne görse canı şu an is- istiyor.
O kadar canım çekti ki.
Dün beni aradı. Ben de bugün işim var deyince anne bana gel ben de yapalım dedi. Ben de en azından sağlık hoca Sümeyye'nin yanında hemen bizim aile hekimi.
Hemen iki apartman var arasında.
He. Sabah işte erkenden tahlillerini yaptırdım. İnşallah o da saat dört gibi çıkacak. Ondan sonra da bakalım. Bugün buradayız. Yarın Çorum'dayız. Buradan e, Necla Eren Yücel'e selamlar olsun.
Ben de geleyim diyorum da Asel'i ne yapacağım?
Beklerim arkadaşım. Geçen A V M'de bir üzülüyor ki A V M'ye gidecektim. Kızı istemiş.
He.
Gidelim diye. Gelsem seni görürdüm diye yazmış. Gittik ya biz beraber.
He, aynen. Gerçi bu sefer Çorum'da durursunuz. Hastaneye falan gelirse
Yok yatırmıyorlar. O gün çıkacak biz geri.
hemen olur olmaz.
Hı hı. Yok olur olmaz yine biraz gözlem altına kalır da aynı gün yani bir gün yatmıyor.
Yani. Diyorum hani uzun süreli dursun. Yine on ikiye bire kadar dursunuz bence.
Dururuk canım tabii.
Abla hastanenin orada park falan var ya, orada oturabilirsiniz yani.
Ameliyattan çıkacak. Hı hı. Aynen. Gelirsen buyur gel Necla'm eğer işin yoksa. <laughs> Yarın biz e, Çorum Özel, Özel değil mi orası?
Hı, Çorum Hoca Hastanesi.
Çorum Özel oradayız. Tamamdır. Böyle. Şimdi sıra biberlerimizde iki sıra doldurduk. Patlıcanlarımızı.
O kadar lezzetli olmuş ki.
Sümeyye çiğ çiğ yiyor vallahi.
Et olmasaydı biraz daha yerdim de ağzıma et gelecek diye korkuyorum.
<laughs> Et pişmiş et kızım, bir şey olmaz, haşlanmış et. Şöyle biberler parçalı da olsa arkadaşlar. Çünkü bunu normal şey gibi doldurmadığımız için hemen aç tarafını şöyle yapıştırıyor. Tenceremize şöyle dümdüz koyalım.
Anne ben bir arada şey denemiştim. Soğan dolması.
O da güzel olur. Onu da şey aha, kıymayla yapacağım.
Çok güzel olmuştu. Hı hı.
Bugün de onu yapalım olmazsa.
Onun üstüne de böyle yoğurt dökmüştüm. Sarımsaklı yoğurt.
Güzel olur.
Çok güzel olmuştu. Arif beğenmişti. Biraz tadı şeye benziyor ama. Lahanaya benziyor.
Değil mi?
Yani soğan tadı gelmiyor ağzına hiç. Kırt kırt yumuşak bir şey geliyor.
O pişiyor ya.
Hı hı. Soğan tadı gelmiyor. Lahanaya benziyor. İç harcı da zaten benziyor.
Hı hı. Şöyle biberlerimiz aslında çok güzeldi. Niye böyle olmuş anlamadım. Hep parçalanmış gibi. Ben bunu kendim kurutmadım arkadaşlar. Satın almıştım.
Hazır almıştı annem bunları.
Güneşte de serili durduğu halde demek ki bazıları parçalı oluyor içinde.
Yani.
Hemen şöyle yapıştırıyor açık olan yerlerini.
Ortasına koyalım dedik. İki tarafa da acı versin diye.
Benim damadım biri oldukça acı yiyor.
Acıyı süper yer.
Yani olan acıyı yiyor. Biri de hiç yiyemiyor Sümeyye'ninki de. <laughs>
Ben de yemiyorum vallahi, açık söyleyeyim. Geçen sene bir anne zıkkım turşusu yaptık, hatırlıyor musun?
Vallahi yemeye.
O turşular hala duruyor dolapta.
Ha. Ana biz onu hemen yedik. Geçen gün yaptım arkadaşlar, kahvaltılık sos yapmıştım ya. Yemin ederim onlar da bitti.
Bitti mi?
Bitti. O kadar acıydı ki Abdurrahim'in babanın şey gibi yediler.
Ha, babam çok iyi.
Kup kup. Ondan yine yapacağım.
Var.
Şöyle yapıyordum ya öyle.
Diyorum ya Perşembe pazarından şey alalım diyordum, o da olmadı.
O bozulmuş, şurası bozulmuş.
Getir yapalım.
Tamir set, tamir setini yapacağız.
Tamam getir de yapalım hadi. E hadi tamam.
Bunun bol soğanı bol olduğu zaman da daha çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben büyük baş soğan kullandım, üç tane.
Anne nerede tamir seti? Evet, onun tamir aletleri nerede?
Şöyle. Tam doldurmadı. Şöyle göstereyim. Biberlerimiz bu kadar oldu.
Olsun yeter.
Geri tekrar patlıcanımıza devam edelim. İç harcımız bitene kadar doldurduğumuz malzemelerimizi şöyle getirdik. Şöyle de sumağımızı sıkalım. Şöyle güzelce suyu çıksın. Üzerine yavaşça süzdürerek ilave edelim arkadaşlar. Bunun tadı ekşi oluyor. Çok gerçekten çok güzel oluyor. Yeterli. Suyumuz az gelirse normal su ilave ederiz üzerine, sıcak su. Çaydanlığımıza koyduk zaten biz orada.
Kaynar su.
Hemen ben bunun üzerine çok az bir de şöyle yağımızdan gezdirip, iç harcımızın tuzu çok güzel. Yeterli bu da arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatıp ocağımıza gönderiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızın altını kapatalım. Şöyle oh mis gibi kokular geliyor. Acılı acılı. <laughs>
Evet. Acı dolmuş suyuna baktım da ben.
Şuradan hemen şöyle.
Ama yenmeyecek kadar değil.
Arif de yoğurtlu yesin.
Hı, yoğurt alacağım ben.
Şöyle bir tane patlıcanımızdan, bir tane şu kenardan hemen biberimizden alalım arkadaşlar. Şöyle hemen.
Bıçak var da orada anne.
Nerede? Ha, tamam. Al. Tamam, gördüm gördüm. Ben alayım. Hemen bir tane göstereyim. Şöyle içi o kadar güzel pişmiş ki. Ya da şş.
Anne sen bıçağı aldın, neyle kestin?
He, ben de anlamadım. Çatalla kestim bak. Şöyle göstersene içini.
Evet, içi falan harika olmuş. Pişmiş her şeyi.
Ben şöyle tadına bakayım bir. Hmm. Vallahi çok güzel olmuş. Acılı, böyle acılı sevenlere birebir.
Değil mi? Şuna da bak.
Şu biberden acı arkadaşlar. İçine kattığımız bizim baharatlardaki biber acı değildi, toz biberimiz. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle kesecekmişim. Ben bıçağı ters elime <laughs> aldım. Sümeyye hemen <laughs> uyardı beni. Şöyle. Bunu da tadayım. Çünkü acıyı ben çok seviyorum.
Hmm, bu çok acı.
Ya.
Vallahi.
Onu Nazi'ye götür.
Hı hı. Yemeğimizin altını kaynat, kapattığımız halde sıcağıyla hala kaynıyor. Şöyle servis tabağımıza aldığımız içi de çok güzel pişmiş dolmalarımızı inşallah beğenirsiniz değerli takipçilerim. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.